Tık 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 şamamda. Baydım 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 baydım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hayvanlara bakacağım.
Götürün mü onları?
Kısa bir video olabilir. İşte hayvanlara bakacağız.
Götürün galiba ben. Eşeği tutayım değil mi? Götürün mü onları? Onlar bilmiyor.
İlk önce arkadaşlar burada minnak minnak şeyler var. Hafif büyümüş, renklenmiş civcivler var. Onları elime alıyorum. Çok tatlı ama duruyorlar sonra elime aldıktan sonra.
İki tanesi benim, iki tanesi de
Ben hemen kedi corslarımıza gidiyorum.
Biz o zeytinden yaptım ben.
Yavrularımız burada.
Yuvarlıyoruz değil mi onları?
Arkadaşlar su içiyorlardı. En son gördüğümden ne yapıyorlar? Su içiyor. Hemen arkadaşlar su içerken almaya çalışacağım arkadaşlar.
Almasa ha, lazım mi?
Aldım. Arkadaşlar yavrularımız çok tatlı orada. Kaldı. Arkadaşlar yalnız yavrular çok tatlı. Köpüşlerimiz var ama ben de gideceğim. Bu duruyor soğutucu, bu duruyor. Kucağıma da alıyorum, bunu alayım mı? Ayağım mı? Alayım bari. Yani kim almaz kedi köpek kucağına? <laughs> Ama çok ağır bu. Şimdi bir kucağıma aldım mı birazcık rahatlıyor. Köpeklerimiz orada su içiyor. Bak geziyor. Birazcık suyunu su katacağım.
Buz pişiriyor.
Arkadaşlar yavru kedim çok tatlı. İki tane yavru kedimiz var. İki tane köpeğimiz var. Bir sürü civciv falan filan onlarımız var. İşte ben çok kedileri seviyorum. Bu kedilerden bir tanesi var. Cilttiriyorlar onu elime aldığım beyazda. Başka ellettirmiyorlar.
Yok ya, o ayrı.
E, bu videonun şeyini ne Rhododendronların evinin tanıtımını e, anlatmam için e, bu evin tanıtımını istiyorsanız şey yapabilirsiniz yani.
Onayı aç, bırak onayı aç.
Bir videomda var. Tanıtım. Oradan izleyebilirsiniz.
Almayalım dedi.
Dut ağacı var. Ama ben daha bugün yeni topladığım için
Deme şey etti ya ben. Aha benimle beraber oturuyorsun yiyorsun bak.
bu ağacında dut kalmadı. Kalmadı. Şambandan.
Yengeye diyorum oğlum. Alacaksak falan diyorum. Hani Gülden yani hakkından gelemezsen diyorum ben.
Burada Elif. Hı.
Karınımı kaybettim.
Hadi geliyor mu?
İki gözümün çiçeği de.
Dedim dışarı çıktı, orada beraber oturalım dedi. Ben de babalar döneceğim dedi.
Allah.
O da böyle şeyde.
Sen oraya karşıya gidiyor genelde ama.
Nilgüngiller.
Yoklar. Hatta şuraya bir dikeldim, seslenmedi.
Nilgüngiller. Nilgüngiller de orada mahallesi ses geliyor.
Bak benim sesimi de duymuyor kendini. Allah doğru oradalardı. Hoş bulduk valla. İyi dedik amca be. Ne edelim?
Man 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 man.
Kaynayla uğraşıyoruz. Onu getiriyoruz, götürüyoruz doktora.
Hayat hep ters gidiyor. <laughs> Bir düz gitmiyor fazla yani.
Aynen. Şu iki yıl.
Arkadaşlar ne zamandan beri açık? Bilmiyorum. Neyse o zaman bir an önce kapatayım. Bay bay. <laughs> Bay bay.